Oh tatlım, ben yatıyorum, hadi görüşürüz.
Tamam tatlım. İyi geceler. <laughs> Evet. Hı. Hadi bana iyi geceler. Oy. Ay, ay, ay. Ay, of. Yok, bu böyle olmayacak. Benim uykum yok işte. Hah, birazcık internette gezineyim. Belki uykum gelir. Aa, komik paylaşımlar. Neymiş bakayım şunlara? Ah. <laughs>
Barbie niye bu kadar çok gülüyorsun ya? Saat kaç ya?
Ay, ay canım, çok özür dilerim. Ya uykum kaçtı da benim. İnternette komik bir sayfa buldum, ona gülüyordum. <laughs> Tamam tamam, sessiz olurum.
Lütfen Barbie, benim yarın sınavım var. Hadi görüşürüz.
Ay, tamam tamam tatlım, tamam. Ay yok yok. İnternette de gezmeyeyim ben. Ne yapsam? Hah, buldum. Dolabı temizleyeyim. Evet, camları parlatabilirim. Sessiz sessiz. <laughs> Evet, tozunu alayım. Ay ben buraları bayağıdır silmiyormuşum. Çok kirlenmiş dolabım. Ay! Eyvah! Ay!
Oh, Barbie, bilerek mi yapıyorsun?
Ay yok yok. Ay sessiz sessiz dolabı temizleyeyim derken üstte kutu varmış da <laughs> o düştü.
Lütfen Barbie, benim yarın çok önemli sınavım var. Azıcık daha sessiz ol, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam.
Ben şimdi yatmaya gidiyorum. Hadi iyi geceler.
Ay iyi geceler, iyi uykular tatlım. Ay. Ay. Of, bunlar da buraya dağıldı. Neyse, bunları ben yarın toplayayım. Yine ses falan çıkartırım. Ee, e peki şimdi ne yapacağım ben? Hah, buldum. Spor yapayım. Sessiz sessiz. Hep belki yorulunca uykum gelir. Heh, evet hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört. Oo, oo, ay bayağı da esnedim böyle de. Ah, böyle dengede kalmak zor. A, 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 ay. Ah.
Eh, Barbie yeter ama uyuyacağım ben.
Ay, çok özür dilerim tatlım. Yani ben... <laughs> Ta- tamam tamam, dikkat edeceğim.
Barbie, eğer bir daha ses çıkartırsan yarınki bulaşıkları sen yıkarsın. Tabii sonuçta bize misafir geliyor ya her gün.
Ya lütfen, bulaşıktan nefret ettiğimi biliyorsun.
Yıkayacaksın işte. Üf, tamam, iyi geceler.
Ay, iyi geceler.
Ay, kaç saattir dolanıyorum böyle. Hala uykum gelmedi. Ay. Hah, buldum. Kendime güzel bir çay hazırlarsam uykum gelir. Sessizce bardağımızı da alalım. Su kaynadı. Eyvah, ne yaptım ben?
Bardak kırıldı değil mi? Sen geç şöyle otur. Yat sen bir.
Ha? Anlamadım.
Geç geç sen yatağın içine gir.
Heh, peki. Yatağın içine dedin değil mi böyle? Yattım işte.
Evet Barbie, aynen öyle. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir çocuk yaşamış. Bunun içinde Barbie ya. Ay, şimdi ben nasıl uyuyacağım? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Görüşürüz.